İsmail'le Fatoş bundan sonra bizimle çalışmayacaklar.
Nedenmiş o?
Annenlere laf taşısın istemedim. Ne gerek var yani?
Nasıl yani, ne gerek var yani? Ben şimdi kendi kahvemi kendim mi yapacağım?
Ay bir akşam da kendin yapıver Yasmin'cim, eline yapışmaz ya. Hem ben görüştüm bir ajansla, yarın gönderecekler birilerini.
İyi. Sen zaten planını yapmışsın. Benim söyleyecek bir şeyim yok.
Açın kapıyı!
Ne oluyor ya? Ne bu şiddet bu Celal?
Açın kapıyı, duymuyor musunuz? Açın kapıyı!
Ben bir bakayım.
Kapıyı açın!
Ne oluyor ya? Ne bu saygısızlık?
Oğlum nerede? Sarp nerede? Çekil!
Dur lan!
Çekil dedim! Nerede o? Sarp! Aa, Sarp seni geberteceğim! Bak seni geberteceğim! Duyuyor musun beni? Seni mahvederim! Duyuyor musun beni?
Yürü git, çek elini benden be!
Ne yapıyorsun? Tamam Asiye, ne yapıyorsun? Sakin olsana, ne yapıyorsun?
Sen nasıl bunu yaparsın ya? Sen benim kardeşime bunu nasıl yaparsın? Senin yüzünden! Dur. Senin yüzünden!
Dur!
Her şey senin yüzünden oldu, sen yaptın!
Ne diyorsun sen ya? Ne yapmış benim oğlum senin kardeşine?
Sizin oğlunuz yüzünden benim kardeşim şu an hastanede beyin kanaması geçiriyor.
Ne? Nasıl ya?
Baba yalan söylüyor, ben öyle bir şey yapmadım.
Ne yalanı ya? Üç kişiymişsiniz, saldırmışsınız kardeşime, ağzını burnunu kırmışsınız, yalan mı?
Ya bin yıl önceydi, ondan sonra okula geldi, hiçbir şey yoktu.
Varmış işte, varmış. Allah'ın cezası varmış.
Tamam, tamam, tamam yeter, yeter, polisi arıyorum.
Allah belanı versin.
Hayır, kimseyi aramıyorsun. Sakın.
Ayrıca ne malum ya benim oğlumun yaptığı? Belki gitti birilerine sataştı Ömer, onlardan dayak yedi, olamaz mı?
Benim kardeşim Sarp dışında kimseyle kavga etmedi. Ömer'i tanımadan şunu savunmayın bana. Sarp, bak eğer Ömer'e bir şey olursa seni kendi ellerimle mahvederim. Duydun mu beni?
Tamam, tamam. Ben hesabını soracağım, doğruyu öğreneceğim ve cezasını keseceğim, tamam mı?
Dua edin Ömer'e bir şey olmasın. Dua edin Ömer iyileşsin, yoksa kimse seni benim elimden alamaz.
Bıktım bu aileden, bıktım.
Tahmin ettim buraya geleceğini. Asiye güzelim sen niye bana haber ver? Asiye? Bir tanem ne oldu? Asiye bir şey mi oldu? Söylesene. Asiye konuşsana ya. Bak sana bir saygısızlık yaptılarsa gireyim içeriye vereyim cezalarını.
Doruk yok. Sadece gidelim buradan. Hadi götür beni ne olur.
Tamam sevgilim.
Allah Allah, akşam akşam nasıl sinirlerimizi bozdu bu kız ya. Kurtulamayacağız biz herhalde bunlardan. Ayrıca nereden buldu ki bu bizim evimizin adresini? Yeni taşındık biz buraya.
Benim yüzümden olmuş olabilir ya. Yani ders çalışmak için kurduğumuz bir grup vardı da Doruk beni evden alsın diye oraya ko- konum atmıştım. O herhalde oradan.
Vardı onlarla ders çalışacak.
Pardon. <laughs> Ben cidden anlayamıyorum şu anda seni ya. Ben o eve gittim diye senin hayatın kurtuldu. Sen bunun farkındasın değil mi?
Ne demek o? Benim bunun kardeşine çarptığım gün bilekliğimi düşürmüşüm orada. Ömer bulmuş sonra onu ama Yasmin aldı onlardan.
Al işte Ahmet. Bak oğluma zarar verecek bir şeyler yapman lazım artık.
Şevval tamam yeter. Olayları birbirine karıştırma. Senin oğlun çarptı o kıza. Senin oğlun dövdü o çocuğu. Tamam mı? Ne işe yararsın lan sen? Hı? Ne zaman uslanacaksın?
Baba ben olayların buraya geleceğini nereden bileyim?
Bilmezsin tabii. Yaparsın yaparsın sonra bilmezsin. Neyse ben şu çocuğa gidip bir bakayım da. Eğer bir şey olursa başımız büyük belada demektir.
Seni de beş dakika yalnız bırakmaya gelmiyor güzelim ya. Ya madem gideceksin, kararlısın. E beni de bekle. Zaten kazı çalışması mı var, trafik mi var yetişemedim bir türlü.
Ödeteceğim ona bunu.
Ev basarak mı yapacaksın bunu bir tane? Ha? Polise söyleriz. Ne gerekiyorsa yaparlar. Üstüne bir de biz tertemiz döveriz o şeref yoksunu, şerefsizi.
Hayır Doruk ya. Kimseyi dövmenizi istemiyorum. Kavga etmeyin ne olur. Ya bizim hayatımız zaten yeterince zor. Bir de sürekli bir kavga, dövüş, ergen ergen hareketler. Vallahi bıktım ya.
Haklısın ya, çok uzadı bu mevzu.
Doruk şu hemşireye sorsak mı ne zaman çıkacak?
Sorduk ya Siyam, bekleyin dediler.
Ama çıkmıyor. Ya niye çıkmıyor ben anlamadım ki, kimse de bir şey de söylemiyor. <sighs> Allah'ım ya. Niye bütün felaketler bizi buluyor ya? Bir tek o kaldı Doruk. Annem, babam, Kadir abim. Yok yani Ömer'e de bir şey olursa ben artık dayanamam.
Saçmalama. Öyle bir şey olmayacak. Ömer'i de alıp güzel güzel çıkacağız buradan, tamam? Güven bana. İnanıyorum ben buna.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.